Sağlık turizmi ile ilgili pazar, sağlık turizmi ile ilgili ürün ve hizmet masa başında karar vermemiz gereken çok önemli bir stratejidir. Öncelikli olarak ister acente olun, ister hastane olun, hangi alanda ön plana çıkacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Ee, doktor arkadaşlarımız bana kızmasınlar ama işin içinde tıbbı çıkardığınızda kalan şey muhasebe ve finanstır, pazarlama işidir. Yani sağlık turizmi doktorun sağlık hizmetinin paketlendikten sonra pazarlanması, markalaşması ve marketingi ile ilgili üç yüz altmış derece bir çözüm içerir. Ve en nihayetinde bütün bu çözümün sadece yüzde onu bizim sağlığın operasyon hizmetidir. Bizim sizler için potansiyel hastayı belirlememiz, o hastayı Türkiye'ye getirebilmemiz için uçtan uca üç yüz altmış derece bir pazarlama çalışması yapmamız gerekiyor. Bu durumda da acentanın ya da sağlık kuruluşunun hangi hizmetlerde, hangi tedavi biçimlerinde rekabetçi, başarılı ve hikayesi olduğunu tespit etmeli, bunun üzerine bir politika geliştirerek ürün politikasını oluşturmak zorunda.